Gel.
Girebilir miyim Kenan amca?
Gelsene. Elifciğim. Nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Bu elindeki ne?
Şey, bugün babalar günü ya. Ben de sana babalar günü için tebrik kartı yaptım.
Çok teşekkür ederim, çok incesin.
Açsana.
Ne kadar güzelmiş bu. Bu ben miyim?
Ben seni babam gibi sevdiğim için sana Tuğçe gibi hediye vermek istedim.
Canım benim, bir tane. Ben senin baban olmasam da sen de bu evin kızısın. Ben de her zaman senin yanında olacağım, tamam mı? Bulacağım seni kızım. Kavuşacağız. Biliyorum ölmedin. Ne olursa olsun bulacağım seni. Bütün kalbimle inanıyorum buna.
Kenan. Oğlum, neredeydin? Kenan, oğlum.
Neden ha? Neden? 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 Bu daha çok küçüktü. Çok küçük Elif'im, neden? Çok küçük Elif'im, çok.
Allah'ım onu bana geri ver. Allah'ım bir kere daha göreyim onu ne olur. Doyamadım kızıma.
Kenan'ım. Oğlum.